Arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Siz iyiyseniz ben de iyiyim. Bugün birden 100 yaşına kadar yaşama oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 44 yaşında kalmıştık. Bakalım. Bakalım. Öbür yaşlarda bundan sonra başımıza neler gelecek. Hadi izleyelim ve o zaman iyi seyirler. Şimdi 44 yaşında bakalım nereye gittik. Bir şey yazıyor, benim İngilizcem hiç yok. O yüzden hiç anlamıyorum. Arkadaşlar, reklamdan sonra geri geldik. Dur biz izleyelim, bakalım neler olacak. Ha, bir sunumumuz var sanırım. Hayır, bir şey. Rastgele basıyormuş işte. Bir kişiden alkış aldık. Alttakine bastı. Sunumumuz kötü. Sunum kötü mü oluyor? Sanırım iyi oldu. Hı. Dur. Tamamdır arkadaşlar, 45 yaşına girdik. Ne olacak? Bakalım. Arkadaşlar, burada hatırlatmak isterim. En son bir sevgilimiz, en son uygulamadan bir sevgilimiz olmuştu. Onu ucuz yüzük aldık diye kaybetmiştik. Şimdi de bir sunumumuz var. Gösteri var sanırım. İnsanlar mutlu oluyor gibi görünüyor. Daha demin gülüyor. Bakın adamdan sağlamazsan işiniz. Arkadaşlar, şimdi bir 45 yaşına girdik. Sonumuz kötü geçti. Bak şimdi tekrardan deniyoruz. Belki bu sefer iyi geçer. Tabii ne yaptıklarımızı çok hatırlamıyorum. Ben bir tıklam biraz. Buna basmıştık. Sonra ben sonra ya <laughs> gene aynı şey yazdım. Biz yapamıyoruz ya. Vallahi. Hiç yapamıyoruz yani.
Joe diyelim. Defe. Defe nereden geliyor? Heh, sonra şu 45 yaşından çıktık. Arkadaşlar 45 yaşta bayağı olmuş ya, çok dert geçti. Biraz kötü. Şimdi yarın sahneye çıkıyoruz. Yarın konuşma mı yapacağız?
Shalitu.
Ne yapacağız?
Repavan. Hermana Guy. Shoilarei. Roimumoka. Udunana.
Popüler bir şey diyor.
Rana bye bye.
İnsanlar sevdi.
Semaloi. Doilimei.
Arkadaşlar bu arada İngilizcem sıfır olduğu için her şey tamamen rastgele basıyorum.
Levna. Rana bye bye.
Bu arada sırada bir şeyler işte.
Shoilarei.
Bu da demeyeceğim. Yeni bir hata yaptım. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Ya yanlış şeye tıkladım. Bakın ya yanlış hatırlamadıysam yani geç şeye. Oraya bir şeyler
Udunana. Rana bye bye. Delika.
sonra senin de lira RPR'de ne diyor bu yani?
Reni Gamer.
Neyse 46 yaşında yapıyorduk hadi. Bir şey diyeceğim ya. Biz
Romantic talking, you don't even have to try.
arkadaşlar bir genel unuttum ya. Ha, uçaktayız. Bu artık üstümüzde mont falan var. Özel jetimizdeyiz. Aldık bir bardak. İçiyoruz. Artık bir kürk falan bir şeyimiz de var. Bir şey diyeceğim ya. Biz ne konuşması yapıyoruz? Biz neyle ünlü oluyoruz? Onu hiç anlamadım.
Elegant Melina.
Sen komedyeniz
Woohoo!
diye tahmin ediyorum. Bak, şimdi ne yapacağız? Nasıl bir hikayemiz var acaba?
Laisana. Moma.
Evet. En son konserdeydik.
Shalitu. Shoilarei. Halidoro.
Ne anlatıyoruz? Mustera'yı falan mı?
Garafana.
Ha, komedyeniz.
Yopanka. Halidoro.
Tamam arkadaşlar ben çözdüm komedyeniz.
Shalitu. Shoilarei.
En alttakini seç.
Garamaluna.
He. İlk ah, işte ya, yanlış yaptık ya. Şimdi aynı kariyeri bir daha yap. Aynı konser aynı insanlara ne gene çıkacağız.
Laisana. Momarana. Garafana.
Ne? <laughs> O nasıl dans ya? Komik mi? 49 yaşına gidip bakalım nasıl bir senaryo gerçekleşecek acaba? Merak ediyorum. O tövbe tövbe. Tövbe tövbe oldum ya.
Lupo.
Bizim arkada adamımızı ezmişler. Tamam. Gel. 50 yaşına girdik. 50 yaşına girdik ve hayatımızın yarısını tamamladık. Bu yaşlara kadar geldik. Ha, gene bir havalandayız. Uçak.
Tuga, Tuga. Istelimo.
Janet Lawyer.
Tutolikan.
Bak.
Stai. Laisana. Washington. Ranga.
Ne olacak?
Rana bye bye.
Sevgidir.
Armana Gai.
Öncekinde tövbe tövbe.
Droma Mas.
Şöyle bunu seçelim.
Ranga.
Bağımız kabuğu attığımızda ben size puh. Cidden puh yani. Olmadı ya. Ayrı bir şey.
Rana bye bye.
Daha renkli.
Ranga.
Romantic talking, you don't even have to try. You're cute.
Önce gene olmadı ya. Geç bu ya, geç. Bir kere yapıyoruz.
Rana bye bye.
Armana Gai. Falidoro.
Tamam.
Turunana.
Ah, çok şükür 50 yaşından bir çıktık. Ha, orada genç kalacağız. Ha. Ben orada bir yıldız gördüm, orada çağat diyeceğiz. Ne oluyor? Ne oluyor? Uçak düşüyor. Şunu atla. Atla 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 atla. Oh. Bir adaya düşüyoruz. Yani şanslıyız ha. Yani şanslıyız. Reklam bitiyor, ondan sonra çıkıyor ya. İşte çok hazırlamışsın da o kadar şeyiniz olmuyor.
Wow!
Aa, annemiz babamız. Günlerdir buradayız. Öyle sakalımız da şekil olmuş ha. Ceylan. Aa, bu kabul şey değil mi? Nerede onlar ya? Put gibi bir şey diyorlar ki ona. Neydi? Aa, balık. Günlerdir aç be. Var ya, dünya zenginiydi.
Naramay.
Oh!
Neyse, dostluk önemlidir. İletişim önemlidir.
Kalitoy.
Her diyelim. Aa, kabul ettiler ha.
Delicata.
Kabul ettiler. Bizi aralarına kabul ettiler. Ya. Arkadaşlar şimdi gel gel bir dakika. Bir dakika bir şeye bakacağım. Aa, şimdi ne böyle karanlık gözüküyor?
Evet. Kabul. Ne yapıyor bu?
Tudolikan.
Ne yapıyor bu?
Daily Main.
Dayak yedik ya.
Ha!
Ha, okçuluğu öğreniyoruz.
What?
Bize eğitim veriyorlar. Hayatta kalmamız için bize eğitim veriyorlar. Bir ay sonra. Yani bir yıl sonra. 12'den vurduk. <laughs> Saçımız popçular gibi olmuş. Saçımız popçulara dönmüş arkadaşlar ya. Arkadaşlar var da. Aşağıdan 46 yaşına girdik arkadaşlar, bakalım bu yaştan sonra ne olacak? Arkadaşlar var da. Aşağıda sadece bir saniyenizi ayırıp videoyu durdurup sadece bir saniyenizi ayırıp aşağıdan like atıp abone olabilir misiniz? Lütfen sizin destekleriniz benim çok işime yarıyor. O zaman devam ki. Evet, denizin karşısındayız. Ha, şehri özlüyoruz. Vedalaşacağız. Abi.
Armana.
Ağaç kesip bot yapalım. En iyisi. Yani en iyisi. Niye öyle yüze yüze gidecek halimiz yok ya. Hadi botla gidelim. Heh, sakin. Oha, bu sağlam bağlıyamamışız düştü. Oh, köpek balığı geldi. Nanay, köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı kaptı bizi. Çok kötü oldu ya. Şaka ya. Heh.
Armana guy.
Getir gidelim. Belki o zaman bir işimiz olabilir. Bilmiyorum. Oha. Oha, biz kaç saattir bizdeyiz. Bak. Ay, çakal gene geldi. Da bu sefer niye? Ha, biz şehir gemilerinden birini bulduk.
Ho hey hey.
Neyse ben susuyorum. Şimdi yıldız arkadaşlar şimdi yıldız aldık, evrimleşiyoruz. Pepe'nin dedesi olduk. Pepe'nin dedesine dönüştük yani. Orada bir ayı yavrusu muydu? Left ring. Ringe çıkar mı? Ringe çıkak. Bence bu pek iyi bir fikir değil. Vay öyle.
Milankar Urbona.
Yuh. Nasıl oklamış öyle ya? Koskoca hayaletler dans ediyor. Ha, biz de aradan sıvıştık. Biz de aradan sıvıştık.
Yeah.
Evet. 60 yaşındayız. Vay be. Cansel bir yere geldik. Etrafına yardım tutmuş.
Aha.
Birisi bize sesleniyor, bir küçümsüyor.
Mimina Nolla.
Oo. 1000 dolar verdik. 1000 dolarlık aldık. Arkadaşlar şimdi ben küçükken istemeden bir keresinde de Cuma amcamla beraber pişir falan oynadım olmuştu. O yüzden bu oyunda belki kazanma ihtimalim var. Ama siz olun. Sakın kumara özenmeyin. Yoksa fakir kalırsınız. Ama ben kart seçeceğim. Zaten bizim oynadığımız sadece kartla oynanıyordu. Ha, bir de taş. Bakalım. Evet. Ne yapacağız? Hı hı. Evet.
Evet. Yes, kazandık. Kazandık ha? Nerede? Bir dakika, kayıp mı ettik? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ha, kaybetmiş. Para basıyoruz. Para basıyoruz. Son paramızı bastık. Evet. Sinek 7 var. Onda da sinek ha öyle. Kartlarına baktık. Bir hile yaptık. Bir hile yaptık. Kartına baktık. Ne? Bir tane attık. Şimdi kartları koydu. Biz kazandık. Hile çakallık. Öyle dayının kafası da tam benim kafamda uyuşuyormuş ha. Yani dayının kafasındaki kurduğu planlar tam benimki. 62 yaşındayız. Bakalım neler kalacak. Arkadaşlar burada hala kanalıma abone olup like atmadıysanız lütfen şu anda tam sırası abone olup like atın. Ve kaç yaşındasınız onu da yorumlara yazın. Ay ay yanlış oldu. Geç. Hastanedeyiz. Evet. Ya geç ya geç geç geç. Telefon kıracağım artık ya. Evet. Yatıyoruz, hastayız. Arkadaşlar şimdi bir yere düşüyoruz ama biz gittikçe gençleşiyoruz. Bebeğiz. Bir yere düştük, gittikçe gençleştik. Bebek olduk. Ne öyle oldu?
Bir dakika, biz öldük mü? Ne oldu? Evet.
Hey.
Tövbe tövbe bakmış.
Minina Nola.
O değil de.
Rufo.
Şey.
Prima mai.
Ayıptır söylemesi.
Para.
Masanın üstünde niye alkol vardı?
Ramai Luna. Destai.
Bir yer gösteriyor. Oraya atlamamızı söylüyorsan. Oraya orada durmamızı söylüyorsan. Bir şey diyeceğim. Biz bebeğiz. Nasıl öyle? Evet. İtti bizi. Vay. Ne? Bir dakika. Bir dakika. Ne? Bir dakika. Ölmüş olamayız. Evet. Hakikaten ölmüşüz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Şey sonuna niye öyle bir şey oldu? Onu ben hiç anlamadım ama bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonrakinde ikisinde kız var. Ben pembe olanı seçeceğim. Bakalım kız olunca hayatımız nasıl olacak? Onu merak ettim. Bir sonraki bölümde kız olarak devam ediyoruz. Görüşürüz. Abone ol.